Evet arkadaşlar, herkese merhaba tekrar. Bu e, Telegram üzerinden gelen e, dolandırıcılara karşı almanız gereken önlemleri paylaşacağım. Şikayet var nokta com'da özellikle e, o kadar çok şikayet var ki bu konuyla ilgili. E, tabii insanların zor anını e, çok iyi kullanmayı biliyorlar. İnsanlar tabii ki ekstra bir şeyler yapıp para kazanmak e, durumunda mecbur olan insanlar var. Bunu e, tabii denemek amaçlı bu şekilde büyük sıkıntılar yaşatıyorlar. Görev yap, para kazan. Instagram'da takip etme karşılığı için yüz T L o ara hediyesi ve işte buna benzer hikayelerle devam ediyor. Şikayet var. Cevabınız için teşekkürler. Benim adım Juliana. Ben Instagram'ın temsilcisiyim. İki hesabı takip etmeniz yeterli size. yüz T L vereceğim ve günlük en az bin iki yüz iki bin sekiz yüz T L para kazanacaksınız. Bu yarı zamanlı işle ilgileniyor musun? Tamamı tıklayın. Tamamı takip için iki hesap vereceğim. Bana ekran görüntüsü göndereceğim, göndereceksiniz. Ardından iki üç dakika içinde yüz T L para kazanacaksınız diye bir mesaj geliyor. Yukarıda tanımadığım gelen mesaj için görev yap, para kazan. Güvensiz iletişim artı yirmi yedi numarasıyla yurt dışı kodlu yabancı numaradan evet on on iki iki bin yirmi üç tarihinde merhaba diye bir mesaj geldi. Instagram takip etmek karşılığında yüz T L para vereceklerini I B A N e, paylaşmam neticesinde olan olası kötü niyetli eylemler olacağını düşündüğüm için kesinlikle şikayetçiyim. Şahsım adına açılacak yurt dışı ve yurt içi e, banka hesaplarında para transferleri, imzalanan çek, senet, protokoller, alış satış sözleşmeleri, kurulacak firma, şirketler, taşınır taşınmaz devir işlemleri, sahte işlemler, açılacak sosyal medya ve mail hesaplarında gerçekleştirecek tehdit ve hakaret içerikli yazışmalar, itiraflar, borçlanma, usulsüzlük, yasa dışı işlemlerden sorumlu olmadığımı ve oluşacak hak kayıpları ile haklarımın saklı olduğunu bütün kamuoyuna bildiririm. Yapılacak işlemler bana ait değildir. Hesap bilgilerime el konulması, telefon numaramın e, kullanılması, yayılması ve WhatsApp'ta bulunan bilgilerim dağıtılması, üzerime herhangi bir borç çıkarılması durumunda hiçbir sorumluluğu kabul etmediğimi beyan ederim. Tek sorumluluk ilgili platforma aittir diyor. Serkan diye bir arkadaş. Böyle bir mesaj geliyor arkadaşlar. Cevabınız için teşekkürler. Adım Juliana.
İki hesap takip etmeniz yeterli, yüz T L vereceğim diye böyle bir mesaj geliyor. Instagram'dan ya da herhangi bir yerden, Google Map'ten size böyle bir e, hesap gö- e, mesaj gönderiliyor. Arkadaşlar işte bu şekilde gördüğünüz gibi, evet, buna dikkat etmelisiniz. Şikayet var nokta com'da o kadar çok buna benzer şikayetler var ki birçoğunu sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Evet, arkadaşlarla da paylaşmaya devam edin. Bu tuzağa kimse düşmesin. Özellikle zor durumda olan insanlar ekstra kazanç sağlamak amacıyla böyle hatalar yapabiliyorlar.